Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Bütün eleştirilere rağmen Namjoon ülkesini desteklemeye ve bu konuda Instagram'dan paylaşım yapmaya devam ediyor. Bugün de Koreli yarışmacıların görüntüsünü havalı notuyla paylaştı. Ve bakın, gümüş madalya kazanan ekipten olan yarışmacı Instagram'ından Namjoon'un gönderisini alıntılayarak teşekkürlerini iletti. Bir sonraki yarışta daha havalı ve eğlenceli kalacağım dedikten sonra sözlerini olimpiyatçı, yedi yıldır ARMY olan biri diyerek bitirdi. Bu bana altı yıldır ARMY olan NAİN ile Jungkook'un etkileşimini hatırlattı. Hayran olduğun insan bir gün sana hayran olup bunu sosyal medyasından duyuruyor. Ne güzel bir his olsa gerek. Bugünün diğer aktif üyesi ise J-Hope'tu. Harika doğa manzarası eşliğinde yürüyüş yapıp katlanabilir Samsung telefonuyla selcalar çekip bunları paylaştı. Sonrasında ise Instagram'ını daha estetik bir görüntü katmak için iki tane beyaz gönderi attı. Bunları görünce ilk yanlış yaptığını sandım ama meğer bizimki tam bir Insta blogger olmuş, işin inceliklerini kavramış. Ardından da Weverse'ye gelen J-Hope gece sıfır iki on sekiz iken doğum gününe atıfta bulunup hobi saati yazdı. Tam sevindim, birkaç kez mesaj atayım döner belki derken bir ARMY'nin telaşlı telaşlı ünlemlerle yazdığı söze uydu. Ona kalpli bir emoji atıp uygulamadan gitti. ARMY'nin mesajına gelin bakalım. Ne yapıyorsun? Acele et, hemen uyu. Ya uykusuz kaldığın için hastalanırsan acele et ve uyu. Bunu yazan Koreli olduğunu düşündüğüm ARMY'nin uyumamış olması başka bir komik taraf. Ama bu Weverse gece dörtte uyumayan, sabah altıya kadar ağlayarak film izleyen Jimin Shi'yi gördü. ikide uyanık olan J-Hope'un bu kadar acele etmesine gerek yoktu. Sizlerin de bu konuya dair görüşlerinizi merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın jelibonlar.